sıfır saniye.
Merhaba arkadaşlar.
iki saniye. üç saniye. Sunum ekranı. Çıkmak sistem başlatıcı.
Bugün
Başladı, şarj oluyor. Pil seviyesi otuz dört.
ee,
Notlar. Takvim. M U forum.
size sizinle beraber
Sayfa. Sayfa. Sayfa üç. on bir uygulama. M U M U.
bir saniye.
Sistem başlatıcı.
Ah, nereye girdim?
G, G, sistem başlat.
Heh.
Sayfa. Sayfa.
Şunu bir yavaşlatayım arkadaşlar.
Kamera. C. Kurcalay C S O. Digibox. C S O. C S O. yirmi milyon iki yüz on bin C S O. Ek kaynaklar indir.
Anlamayanlar olur çünkü.
Ek kaynaklar bildirim ekler. Geliş bildir. İçerik hareket geri bildirim ayarları. Sentezleyici. S yukarı sentez. Tek sentezleyici. Tek sentez. Sistem metinden konuşma çıktısı. Emojileri oku. Emojileri oku seçim kutusu seçili. Sistem metinden konuş. Ses yukarı git.
Heh.
Konuşma sentez konuşma hızı. Ko- Konuşma yetmiş iki seçili. yetmiş altmış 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 iki seçili. altmış elli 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 iki seçili değil. elli seçili değil. kırk dokuz elli seçili.
Sistem, J, sistem başlatıcı.
Heh. Şimdi Ceyda programıyla sohbet muhabbet edeceğiz.
Sayfa bir, yirmi uygulama.
Başlayalım.
Sayfa bir, Ceyda. Merhaba Bilal.
Nasılsın?
Şimdi başkası sormuştu, yine aynı cevap. Saatler geçiyor, akşam vaktindeyiz. İyiyim. Su menü, mikrofon.
Şarkı söyle.
La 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 ben robotum.
Arkadaşlar sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Sen çok güzelsin.
İltifat ediyorsun.
Evet.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Nereden tahmin ettin?
Yer bilgisi bulunamadı.
Mesela ne söyleyelim? Mesela Play Store'u açmasını isteyelim. Play Store'u aç.
Pile, size özel şu gezinme çekmecesini göster.
Bakın açtı.
C, sistem başlatıcı.
Şöyle. Mesela YouTube'dan Ömer Efe Küçük kanalının
Nokta, tak, M, YouTube. YouTube, Y, bil, ara, hesap.
kanalından ee, Snake and Ladder oyununun linkini alalım bakalım.
Ara, YouTube, sesli arama.
Ve Play Store'a yapıştıralım. Bakalım çıkacak mı?
Sesiniz, ses tanıma hizmeti sağlamak üzere Google'e gönderilir.
Görme engelliler için bir oyun daha. Ömer Efe Küçük.
Bu uygulama, yuk, götem, S, Y, D, görme, kanal, görme engelliler için bir oyun daha dört dakika, iş, görme engelliler için bir oyun on iki dakika, kan, iş, görme engelliler için bir oyun daha altı dakika.
Bu değil. Hepsini aynı yapmış. Heh, bu.
Bir saniye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size ee,
Bits, U, Y, A, D, D, Ön, on, yedi, B, on, S, G, tam, S, G, M, H T T P S H H O seçimi M H T T tümünü se iptal tüm H T seçili.
Şurada linkini vermişti. Bu linki kopyalayalım.
Bir sistem başlatıcı.
Şimdi Play Store'u açalım Zehra'yı.
C A. Merhaba Bilal.
Play Store'u aç.
Play size özel üç gezinme çek show navigate uygulama ve oyun arayın.
Evet, açtı. Şöyle bir şey yapacağım. Uygulama ve oyun arayın kısmına basıyorum. Ve C Show ekran okuyucusun.
Hareket menüsü.
Yukarı ve sağa hızlıca kaydırma kısa yoluyla hareket menüsünü açtım.
Hareket menüsü.
Bakalım burada neler var.
Odaktaki metin alanını temizle.
Odaktaki metin alanını temizle.
Seçim menüsü.
Seçim menüsü.
Kopyala.
Kopyala.
E-kopyala.
Ek, ek kopyala.
Yapıştır.
Yapıştır.
Pano menüsü.
Pano menüsü.
Sık kullanılanlar.
Sık kullanılanlar.
Düzenleme.
Düzenleme.
Gelişmiş metin kopyalama.
Deniz, gelişmiş metin kopyalama.
Gelişmiş ayarlar.
Gelişmiş ayarlar.
İptal. Giriş yöntemi. Sık kullanılan pano, sık kullan düzenleme, geliş, pan, ek kopyala, ek kopyala, yapıştır.
Yapıştır diyorum ben.
H T T P S R H T T Space, no, ara.
Ve ara diyorum. Bakalım çıkacak.
H, has, yukarı git. H, arama, H T T, hassaslaştır. H T
Ara
yukarı, H T, Go, S, dört virgül dört, üç, uygulama, uy, uygulama, App Store, uygulama, Launcher, uygulama, App Store, uygulama, Play Store Settings, Store, Cut Command, uygulama, App Sales, uygulama, Open Camera, Remote, C, Sistem baş, not, Dota, M, YouTube, YouTube, kitaplık, U, Y, B, ara, hesap, ara, YouTube, U, G, temiz, Y, D, G, kan, işte, görme engelliler için bir oyun daha dört dakika.
bulamadı. En iyisi biz verdiği linkten indirelim. Şurada görünüyor. Mesela
Merhaba arkadaşlar. Y, D, ön, on, S, V, D, on, G, T, S, M, H, T, T, nokta, YouTube, tarayıcı, girişi, Play, A, orta, on, içi, N, A, yükle.
şuradan, şuradan şunu indirelim. Yükle diyorum. Arkadaşlar ben bu oyunları yüklediğim zaman ilk başta Arapça konuşuyor. Ne bileyim, Esselamu aleyküm bilmem bir şey bir şey bir şeyler diyor.
Sonlandı, şarj oluyor, pil seviyesi otuz dokuz.
Ee,
Şu aç geçerse ip, pi, pi, yükleniyor.
yükleniyor. Bu Pro versiyonunda yükleniyor diyor.
Blind, bl, al, kaldı, aç.
Aç diyorum.
Ya, Blind People Games Ludo.
السلام عليكم.
Bakın kendiniz de gördünüz.
أهلا بكم في لعبة ليدو المصغرة للمكفوفين. ضع إصبعك على الشاشة. ستستمع إلى خيارات لغة اللعبة، اختار اللغة التي تناسبك.
Tövbe estağfurullah.
Assalamu alaikum.
Tövbe.
Welcome to the blind minigame Lido. Put your finger on the screen, you will listen to the game language options. Press on the screen to hear the tutorials. Choose the language that suits you.
قم باختيار لاعب و
لا.
اثنان.
اللاعب الأول في المربع رقم اثنان.
Niye böyle şimdi Arapça konuştu anlamadım.
واحد.
اللاعب الثاني في المربع رقم عشرة.
Çık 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 çık. Allah.
اللاعب الأول.
Kaldıracağım neyse.
Not, do, takvim. S, Z, K, kişi, Blind, Ceyda, Blind People Games Ludo.
Kaldır.
Bir ö- ekran numarası, Hat, Spy, Uy, Kal, Bla, Kal, Blind People Games, sayfa bir, yirmi uygulama.
Bu arada Ömer Efe Küçük'e bir sorum olacak. Mesela Vocalizer X iki T T S ayarlarına girdi. Orada geri düğmesi yok. Nasıl geri çıkıyorsun? Mesela ben de yapmak istiyorum. Ee, nasıl?
Hat, Z, K, Ceyda, Voca, J S, Vocal, Vocalizer sesleri, Vocalizer, Vojpuri, Vo, hayır, evet, Metin, metin, ko, met, metin, ayarlar.
Şimdi nasıl oluyor? Ben şöyle.
Vocalizer Express ve metinden konuşmaya, Vocalizer X, sen, var, var, S, log, dil ve Türk, Türkçe, Türk, Türkçe, Vocalizer Express ve metinden konuşmaya, T T S, motoru, ayarları.
Bak şimdi ben ayarlardayım. Bak. Gördüğün gibi hiçbir şekilde geri düğmesi yok. Ama ben geri düğme deme diyerek geri çıkmasını istiyorum. Onu nasıl yapıyorsun işte?
Vocalizer Express ve metinden konuş, YouTube bildirim, kırmızı daire Berke Kalfa, YouTube bildirim, Cangözük on sekiz abonesi olan. YouTube bildirim, Ömer Efe Küçük. YouTube bildirim çubuğu, Vocalizer X, Vocal var, S, log yazmayı etki, dil ve Türkçe, Türkçe, Türk, bu dil, Yelda Kompa, Vocalizer, Türk, Türkçe, Tur, Türkçe, Türkçe, Yelda Kom, bu, Cem Kompe, Vocalizer, Voc, var, lo, dil, Türk, Türkçe, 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 Türk, bu, C, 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 Cem Piro, Yelda Kom, Vocalizer, Türk, Türk, Türkçe, Tur, Yelda Prime, bu, C.
Vocalizer Express Türkçe, Tur, Yelda Yelda Pram, Türk Türkçe, Bu, Cem Kompek, Cem, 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 Yelda.
Vocalizer, Türkçe, Tur, Yelda Yelda Prime High, bu, Yelda Kompakt, Türk, Türkçe, Tur, Cem Cem Prime High, bu, Cem Compact, Vocalizer X, Metin Ko, geri, Met, T, T, V, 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 Vocalizer X T T S seçili değil.
Mesela burada.
Dikkat. Tercih edilen Metin Ko, T, aya, dil, aya, Vocalizer Express ve T T S ayarları. Türkçe Yelda Nolan, dil ve ses, Türk, Türkçe, Tur, Yelda Premium High, Full ve S, Kul, Cem, Cem, Cemen Nolan, Yelda, Yel, Yelda, Vocalizer, Metin, Sıçal. Bu Türkçe dilinde bir vocalizer. Sistem başlatıcı.
Neyse ben Talkback'i geri açacağım.
I, Z, K, kişi, C, Vocaliz, J, S, O, D, J, J, yirmi milyon iki yüz J, S, O, plugin, E, K, not.
Bu videoya başlık koymak istemiyorum.
Erişilebilir, erişi, G, eri, I, T, P, A, G, T, eriş, B, T, P, Talkback açık.
Tarihle atacağım, canım istiyor. Sadece bu videolar, bu video için.
Talkback, E, geri, erişilebilirlik, geri, S, E, kısa.
bir nokta bir Yelda Compact'a geçtim.
Erişilebilir. Tag. Tamam. Geri. S, geri. dokuz dakika. Kaydı. E, E, G. Kaydı. Metin. Aya. V. Türk. Uyarı kullan.
Şöyle ben bir sesini
Ses veri yolu.
kısmak istiyorum.
Varsa. Yüzde elli. Yüz. Yüz. Tamam. V. on öğeden bir tire sekiz. Geri. Düğme. E. Geri. R. R. S. Sistem baş. Uyarı. Ek. Ek. Tag. Metin. Diğer geri. Metin o. A. Y. A. A. Ekran. Öğe türünü. Fon. Ses tonu değişik. Açık. Yukarı. A. Yuk. Sis. on dakika on iki saniye.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar.
K.